Sebebi silahı çok yüksek vuruyor. Normalde Ying kullanıyorum ama Ying düşük vuruyor.
Allah kahretsin, hasar yüksek diye.
Oğlum Twitch'te iki vurduğumda bir adam ölüyor. Ying'de onun için en az üç ya da dört kere vurmam gerekiyor.
Drone has located a bomb. Your drone has found a bomb.
Lan git git. <laughs> Lan git. Ç- çek çek bekle. Ya salak ya. <laughs> Salak ya. Bekle ben yapacağım onu.
Ten seconds before insertion.
Görmedin inşallah. Görmedi.
Five seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Biri defuser alsın benden. Alperen.
Hayır.
You have dropped the defuser.
Taşı Melih Diffuser'ı.
The defuser has been recovered.
Allah'ın cezaları. Bende.
Geride takılı oğlum işte. Ne var? Helal. Melih sen nasıl bir yere koydun bunu ya?
Ulan adam çok iyi yere yattı ya. Düştüm beyler. Ah. Şarjör değiştirirken caveira aldı.
Ne bekliyorduk acaba? Güzel. Güzel smoke.
Temiz gibi.
Is active.
<laughs> Alperen çabuk diffuser'ı çözecekler.
Hadi lan! <laughs>
The operator remaining.
İki kolsuz birbirimizi taradık ya.
Bu kendini kaldırabiliyor mu?
Çok iyi.
The defuser has been disabled.
Salak herhalde bu adam. Gördün mü sen benim savaşımı?
Gördüm, gördüm.
Locate a bomb.
Yani yine defuser'ı bana verdiler.
Bu kutsal görev sende mi?
Oo, üç yüz pingim var lan. Çok iyi. Üst kat boş.
Bodrum da olabilirler.
Üst kat boş.
Bodrum, Bodrum.
Aynen.
Drone has located a bomb. Drone has found a bomb.
Ah be, kaçamadım.
Lan! Peşimi bırak.
Alper abi yatıyorsun.
Ten seconds. Five seconds before.
Sıkıştım.
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Garajı deneyelim.
G I G N.
Aa.
Abi ben hala içeride geziyorum.
Biri var. Ama göremiyorum.
Biri yok çünkü.
İleride yürüdü geçti.
Ah vurdu ya.
Görüyorum artık. Caveira.
Çok fazla tek dedim. O sırada girebilseydiniz keşke ya. Çok fazla vakitlerini harcadım ama sizde hiç tık yok.
Moruk biz biliyorsun. Melih gel. Oradan giremeyeceğimiz için.
Merdivende adam var.
Ben ses olmasın diye yavaş yavaş geçeyim kardeşim sen.
Böyle bekleyeceğiz mi ya boys?
Ben oradayım. Sen de tek tarafa git.
Hazır. Glaz smoklasana.
Var ya mal gibi ateş ettim ya.
Kapıdan
Oğlum bu yere koyulmuyor mu lan?
helal.
Breaching charge yere koyulmuyor muydu?
Diffuser kurayım mı?
Sen bilirsin.
Sen ne diyorsun?
Bir saniye. Şurayı kontrol. Tamam.
Op four eliminated.
Oğlum bu breaching charge nereleri kırıyor ya?
O şeyli duvarları, reinforce'lu duvarları.
Duvarları mı? Reinforce'ı kıramadı.
Protect the bomb.
üç drone.
Güzel iş.
<laughs> Güzel iş.
Op four located a bomb.
Oldular ya. Sadece benim güzel işim yetmiyor.
Melih kardeşim vurmasaydın iyiydi.
Kardeşim ayağının altında drone vardı.
Canı sağ olsun.
Alperen kaç drone avladın?
üç.
Bir de lan bir tane daha drone avlayan varsa iyi. Yoksa bir drone var.
Aa drone gidiyor. Drone gidiyor. Drone gidiyor. Aa havaya hopladı.
Op four has located
Aa you've been
Vur.
a bomb.
spotted dedi.
Be ready for hostile action.
Vurana vur.
Vurma vurma vurma.
Vallahi vuruyordum ha.
Çekil çekil. Burada bir yerde drone var. Şu ne? Bizim.
Benim lan. Oha.
Burada yoklar ya.
Oh yeah. Ah. Bulamadım. Beyler şurada biri.
Melih oraya baksana ya.
Nereye?
O koridora, merdiven tarafına.
Artık göremiyorum.
Burada yok kimse.
Bakıyorum.
Bu dışarıda kimse yok. O taraftan girecekler.
Alperen dikkat et.
Evet adam ge- geliyorlar.
Bak oraya bak. Bakıyorum bekle. Bu tarafında kimse yok duvarın.
Bak.
Merdiven tarafında hepsi. Abi hadi ya.
Beyler şuradan girdi biri.
Friendly remaining.
Şerefsize bak nereden vurmuş. A A'da yukarıyı kesiyorlar kanki.
Alperen, Alperen. Biri şurada. Şuraya gidiyor.
Op four is defusing a bomb.
Üst katta biri vardı en son.
Disable their defuser. Defuser located. Disable it.
Allah belasını vermesin ya.
Alperen yukarı...
Sattı Alperen ya.
Arka, arkamdan ateş mi etti biri? O dikkatimi dağıttı ya.
Aynen, bir arkadan ateş etmiş.
Arkamdan ateş eden.
Protect the bombs.
Oh iyi.
Op four
O da güzel.
Bu ne hız.
Op four located bomb. Protected.
Zırh var mı ya?
Ten seconds to insertion. Five seconds and counting.
Beyler burada bir yerde. Drone var.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Neden? Sana da posttan gelen bir şey var mı? Herhangi?
Ne?
Sana da posttan daha önceden gelmiş herhangi
Yok.
Kalkan var galiba. Kalkan var boys. Geçmiş olsun.
bir yok ya. Ha.
Üç kişi buradan gelecek bak şimdi.
Gelmez gelmez, sakin ol sen.
Yattılar. O biri daha geliyor. İşaretli. Oh. Gelsin puan bu.
Spotted enemy.
Vuramadım. Şaka mı yapıyorsun ya? Abi adam teklersen çok güzel olacak üst kattalarsa.
Üst katlılar benim bulunduğum taraftan gidecekler. Hadi.
Bir tane düşürdüm yukarıda.
Ben de bir tane düşür. Düşürünce puan geliyor mu?
Evet.
O zaman düşmemiş. Enes kap kapıya dikkat et Enes kapıya.
Öldürdüm.
Kapıda biri var biliyorum.
Tamam ben alıyorum buradan onu yani almaya çalışıyorum. Sen öteki tarafa merdivene bak.
Bakamam.
Okey. Dikkat et o zaman kapıya yani.
Oğlum orada düşman mı var?
Sanmıyorum ya bizim adam tutuyor orayı. İnşallah tutuyordur.
İniyor iniyor aşağı iniyor biri.
Sesi aldım.
Interrogate.
Adamsın lan.
One op four remaining.
Taşıdım.
Operators
Taşıdım ya. Tertemiz taşıdım. Tertemiz taşıdım abi.
Aa, adamın kilini çaldım.
Tertemiz taşıdım abi. Yine. Sayemde buldunuz o adamı da.
locate a bomb.
Kesinlikle mutfak değil.
Üst kat.
Emin misin?
Hayır. Bakacağım şimdi.
Aa!
Bo Bo Bodrum.
Ciddi misin?
Hayır ondan da ciddi değilim. Aa evet üst kat üst kat. Yok değil değil.
Ten seconds before insertion.
Bodrum Bodrum.
Tertemiz Bodrum ya.
Five seconds to insertion.
Bodrum.
Your drone has found a bomb. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ah be. Enes beni bekle.
Gel bro.
Enes ne yaptın lan?
Kardeşim o küçük aralık var ya, oradan tak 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 tak.
Helal.
Geliyor mu kanka?
Geliyorum.
Abo.
You have located bomb.
Zor geleceğim gibi de. Geldim geldim.
The defuser is no longer in your possession.
Neyse.
İçerideyim ben bu arada.
Bekle. Hazır. Smoke'la orayı.
Op four last stop standing.
Oradan kes.
Yine taşıyorum. Gir abi, gir artık, gir artık, gir. Burası boş.
Boş.
Boşla bura.
User kimde? User. Yok artık.
Oğlum boş oldu. Diffuser kimde?
Yukarıda. Nerede?
Merdivende, merdivende. Şurada. Aa vurdu beni. Çabuk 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 çabuk. Merdivende. Çok güzel.
Op four neutralized.
Oh.
Nice job. Yine taşıyorum ya hard carry.
Nice job.
Helal lan.
Zofia. Sanırım bu el dört tane falan headshot attım. üç veya dört.
Enes aramızda on puan var lan.